Yol üstünde bir yerdeyiz yine. O kadar yol üstündeyiz ki bu sefer. E5'ten kendi arabamızla seyir halinde giderken kafayı çevirdiğimizde görebileceğimiz bir yer. Ya da metrobüsün camından dalmış düşüne düşüne giderken yine dikkatimizi çekip görebileceğimiz bir yer. O kadar orta yer.
Nerede olduğumuzu söyle Özden.
Haramidere Köprüsü. Haramidere Köprüsü Küçükçekmece ve Büyükçekmece göllerinin arasına inşa edilmiş.
Rumeli ve İstanbul arasındaki kervan yolu burası.
Evet aynen. O yolun üzerindeymiş bu sarnıçlı köprü o zamanlar. Yeni şehirler arası yol yapılırken de bu çukur alan güzergah dışında kalmış. E5'i bu alanın dışına inşa etmişler. Bu köprü de sağlam olmasına rağmen işlev dışı kaldığı için öylece baka kalmış olanlara. Kervanlarını düzerlerken bu yoldan geçiyorlardır belki de. Kervan yolda düzülür. Temiz bir işçilik, düzgün kesme taşlar. Bazı ölçülere göre 74 metre 40 santim uzunluğunda ve 6 metre 29 santimetre genişliğinde. Bazı ölçülere göre ise 69 metre 90 santim uzunluğunda, 6 metre 20 santimetre genişliğinde. Biz de şu anda tekrar ölçerek yeni bir ölçü eklemiyoruz tarihe. Üç büyük göz, 3'er metre kalınlığındaki ayakların üzerine oturtulmuş. Yanlardaki daha küçük iki göz de taşkınlar için açılmış. Detaylar Cem, detaylar. Köprünün kalın ayaklarında sel yaranlar var. Üstlerinde de yumuşatması için suyun baskısına bir tane göz var. Ya 1500'lü yıllarda yapılmış bir köprünün üstünde olmak, ona dokunuyor olmak, bunun heyecanı herhalde ben de ölmeden geçmez. Ya bir şey daha. Türk köprü mimarisinin çok güzel, evet çok değerli örneklerinden bir tanesi değil mi bu?
Çok değerli.
Çok da metaforik bir duruşu var aslında buranın. Ya insan olarak düşünsene burayı. Deneyimlerle, hikayelerle, yaşanmışlıklarla dolusun. Ya şey gibi, çok iyi bir ailede doğmak gibi. Çok iyi mimari ustaların elinden çıkmışsın. Doğumun böyle. Yapıldığında sevinçle karşılanmışsın. Kervan yolunun üzerinde kim bilir ne dolu bir dönem yaşamışsın burada. Sonra yaşlanmışsın. Etrafın kalabalıklaşmış. Yani nesil değişir gibi mimari değişmiş. Yeni nesil mimari gelmiş.
Otobanlar, köprüler, gökdelenler.
Ama sen orta yerde en eski halinle herkesten her şeyden çok farklısın. Ve yalnızsın. Şu deli kalabalığın içinde aslında artık yalnızsın. Hatta yalnızlığın mimarideki tanımı gibi bu köprü.
Hala buradasın. Burada olduğun görülüyor ama yanına gelinemiyor.
Hüzünlü bir köprü.
Hüzünlü bir köprü.
Hepimiz yalnızız ya.
Doğru.
<laughs> Sen de öyle şey yaptın.
Yetişemedim. Ya bu taşlara basmak keyifli değil mi Cem?
Vallahi çok güzel bir his veriyor ya.
Aynen öyle. Bu köprüyü inşa edenin Mimar Sinan olduğuna dair bilgi en yaygın bilinen.
Ama üstünde kitabe yok.
Evet, üstünde kitabesi olmadığı için aslında bu kesin bir bilgi değil. Mimar Sinan'ın yaptığına dair tahminde nasıl bulunabiliyoruz? Çünkü Mimar Sinan'ın eserlerini anlatan biyografilerin içinde bu köprüden bahsediliyor.
Hı hı.
Bu demek oluyor ki Mimar Sinan'ın yaşadığı dönemde, yani 1500'lü yıllarda yapılmış.
Mimar Sinan tarzında bir köprü zaten.
Evet, yani demek ki o zaman ya Mimar Sinan'ın öğrencileri yaptı burayı ya da bundan sonra yapılmış olan yine Büyükçekmece Gölü'nü Marmara Gölü'ne bağlayan Büyük Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü var. O köprü bunun aynısı. Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü'nden Mimar Sinan köprülerim içinde en büyük şaheserimdir diye bahsediyor. Mimar Sinan burayı, bu da bir ihtimal, o köprüden önce onun minyatürü olarak, yani onun küçük bir denemesi olarak inşa etmiş olabilir. Düşünsene, çok akıllıca. Böylece dayanıklılık testi başta olmak üzere bir sürü mimari testi burada yapmış olabilir. Ki zaten Mimar Sinan'ın dehasına bakınca 16. yüzyılda böyle bir simülasyon denemesi yapmış olması çok da şaşırtıcı değil.
Mimar Sinan Özden.
Değil mi? Buradaki sanat da buydu. Bu videodaki teklifim de sana Mimar Sinan eserlerinden oluşan bir video serisi çekmek. Mimar Sinan'ın olduğu düşünülen ama emin olunmayan eserlerini bulmaya çalışalım mı?
O da olabilir.
Olabilir.
Ben geçerken hep aklıma gelir. Haramidere herhalde burada çok soygun yapıyorlarmış.
Haramiler vardı belki, olabilir. Şu an ışınlandığımızı düşünsene o zamana. Şu an.
Bizi soyarlar burada be.
Bilmiyorum. Bir şaşırırlar da. Yine aynı şekilde o zamanlarda acaba sağda solda ne vardı görmeyi çok istedim.
Şu gökdelenlerin olmadığı kesin.
Evet. Yeni mimarinin dayanılmaz parçaları onlar. Bak züğürt tesellisi. Bir avantajı da kullanılmadığı için eskimiyor. Ne yapsak biz buraya gelip kamp falan mı atsak?
Eskisi gibi güzel bir nehir aksaymış buradan.
Biz arada gelip ziyaret edelim mi Haramidere'yi? <laughs> Deli desinler.
Desinler.
Aman desinler.